Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Berdimuhamedov komaya mı girdi? Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un sağlık durumunun keskin bir şekilde bozulduğu bilgisi gerçeklerle örtüşmemektedir. R A Novosti'nin haberine göre, Moskova'daki Türkmen Büyükelçiliğinde medyada çıkan mesajlar bu şekilde yorumlandı. Temsilcilik ofisi, bu verilerin kesinlikle güvenilmez olduğunu vurguladı ve bir gün önce Berdimuhamedov, dijital sistemde Bakanlar Kurulu'nun özellikle kamu yaşamının güncel konularını tartıştığı ve bir dizi taslak üzerinde tartıştığı uzun bir Bakanlar Kurulu toplantısı düzenledi. Belgeler. Daha önce, A'da Türkmenistan Devlet Başkanı Berdimuhamedov'un komaya girdiği bilgisi ortaya çıktı. Aynı zamanda, on yedi Eylül Cuma günü davetli konuk olarak Duşanbe'deki Şanghay İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Konseyi toplantısına katıldı. Ertesi gün, on sekiz Eylül Cumartesi, Kremlin Havuzu R A Novosti'nin Telegram kanalı, Türkmenistan Başkanı'nın Ashgabat'ta geçit törenleri ve kutlamalar için yeni bir devlet tribünü, nü ciddiyetle açtığını bildirdi. Hükümetin internet sitesine göre, yirmi Eylül Pazartesi günü Berdimuhamedov hükümlüleri affeden bir kararname imzaladı.